Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre, kanalıma hoş geldiniz. Ramo dizisi yeni bölümde neler olacak? Ramo Kaman sırrını çözecek mi? Yavuz ve Kaman sırrı arasındaki bağlantı ne? Ramo Sibel'i kurtarabilecek mi? Ramo Doğu'ya gerçekleri anlatacak mı? Hepsini sizlere bu videoda açıklayacağım arkadaşlar. Öncelikle Ramo Sibel'i kurtarsın istiyorsanız ve ayrıca Ramo artık Cihangir'in sonunu getirsin diyorsanız da beğeni tuşuna basalım ve kaç kişi olduğumuzu görmüş olalım. Ramo dizisi yeni bölümünde Ramo ve Sibel Cihangir'in sonunu getirmeye çalışacak. Bu yüzden Ramo Cihangir'in sonunu vakfına zarar vererek getirmeye çalışacak. Bu yolda Ramo ve Sibel ilk zamanlar karşı karşıya gelecek ama sonradan Ramo ve Sibel arasında Cihangir'e karşı bir birlik oluşacak. Yavuz ise Ramo'yu güçlendirerek kendi sonunu hazırlamış oldu. Çünkü Ramo artık çok güçlendi ve Yavuz'un gerçek yüzünü de gördü. Bu yüzden Ramo'nun şimdilik tek amacı Sibel'in kurtulmasını sağlamaktır. Cihangir de Yavuz'un sonunu getirmeye çalışacak. Ama Ramo Sibel'i koruyabilmek için Yavuz'a destek olacak. Kaman sırrı ise bir süreliğine ortaya çıkmayacak. Çünkü Kaman sırrı ortaya çıkarsa Cihangir'in sonu gelmiş olacak ve dizide işlenen konu kalmayacak. İlerleyen bölümlerde Kaman sırrı ortaya çıkacak. Ramo da Cihangir'in asıl arkasındaki kişilerin kim olduğunu öğrenecek. Yani Ramo'nun daha güçlü kişilerle mücadele etmesi gerekiyor. Ayrıca Yavuz tüm gücünü Kaman sırrından almaktadır. Bu yüzden Yavuz Kaman sırrının ortaya çıkmaması için elinden geleni yapacak. Cihangir Nehir ile Doğu'yu evlendirerek amaçlarına ulaşmak isteyecek. Doğu ise Cihangir'e tamamen sadık olduğundan onun bu isteğini yapacak. Ayrıca Doğu Nehir'i gizliden sevmekte ama Nehir Ramo'yu sevmekte. Çünkü Ramo'nun her defasında hayatını kurtarması bunu kanıtlamakta ve bu yolda Nehir babasına karşı gelecek. Bu yüzden Nehir'i zorlu günler bekliyor. İlerleyen bölümlerde Ramo Doğu'ya Cihangir'in babasına yaptıklarını anlatacak. Gerçekleri öğrenen Doğu Cihangir'e düşman olacak. Çünkü Doğu hem annesiz hem de babasız büyümenin acısını Cihangir'den çıkaracak. Bunun üzerine Ramo ve Doğu sırt sırta verip birlikte savaşacak. Ayrıca Ramo bir süreliğine daha Sibel'in kendisi için yaptıklarını öğrenemeyecek. Çünkü Ramo bu gerçeği öğrenirse asla Sibel'in peşini bırakmaz. Bu durum da Ramo'nun Cihangir'e olan savaşında yenilgiye uğramasına neden olacak. Bunu bilen Sibel daha dikkatli olmaya çalışacak. Peki sizce Ramo ilk kimin sonunu getirecek? Cihangir mi yoksa Yavuz mu? Aşağıda yorumlarınızı bekliyor olacağım. Bakalım siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Böylelikle bu bölümde sonuna geldik arkadaşlar. Daha çok video için abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi ve bildirimleri de açıp yorumlarınızı atmayı lütfen unutmayın. Tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.